Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Serimize tüm gaz devam ediyoruz. Toplamda 5-6 tarif kaldı ve bugün sıra Ardahan'da. Ardahan için çok güzel bir lezzetimiz var. Güzel bir hamur işi yapacağız. Karnıcırık yapacağız. Karnıcırık biraz makarna, mantı tarzında nefis bir yemek. Ülkemizin farklı şeylerinde yine farklı farklı yapılışları var. Hatta Çeçen mutfağından geldiği de söyleniyor. Sivas'ta da yapılıyor. Biz bugün Ardahan için yapacağız. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Karnıcırık için kullanacağımız malzemeler, burada gördüğünüz gibi 3 çeşit peynirimiz var. Normalde sadece göğermiş peynir kullanılıyor. Ve ben bunların hepsini Ardahan'dan getirttirdim. Şu peynire bir hata var zannedersem şöyle bir yanlışlık oldu. Peynirimiz bu şekilde geldi. Göğermiş çeçil peyniri, yani tel peyniri gibi. Ama normalde bu tarif için göğermiş deri tulum peyniri gelmesi gerekiyordu. Burada yanlışlık oldu. Olsun, biz bugün tarifimizi bununla yapacağız. Göğermiş peynirimiz var. Ve birazcık çeçil peyniri kullanacağız. Normalde bu konulmuyor. İsteğe bağlı. Sadece göğermiş peynir ve birazcık eski kaşar koyabilirsiniz. Biz bugün hem göğermiş peynir hem çeçil peyniri, çok az da gravyer koyacağız. 5 su bardağı un kullanacağız. 2 su bardağı suyumuz var. Tatlı toz biber, tuz ve tereyağımız var. Ve hamurları haşlamak için bir miktar su kullanacağız. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz. İsterseniz tarifimizi farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. Zaten de yapılıyor. Tavuklusu, domates soslusu, salça soslusu, değişik değişik şekillerde yapılıyor. Ama biz bugün sadece peynirle yapacağız. Buyurun başlayalım. 5 su bardağı elenmiş unumuzu tezgahımıza aldık. Ve ortasını birazcık havuz yapıyoruz. Ardahan için farklı farklı yemek seçeneklerimiz de vardı. Ama bu tarif bizden birazcık çok istendi. O yüzden bu tarifi yapıyoruz. Benim de sevdiğim bir tarif. Üzerine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İçerisine isteğe bağlı yumurta da koyabilirsiniz. Koyanlar da var ama biz yumurta koymayacağız. Sadece un, su, tuzla yapacağız. Bir su bardağı suyumuzu ekledik. Her zamanki yaptığımız gibi hamurumuzu kontrollü bir şekilde yoğuracağız. Çok az daha ekliyorum. Kalan yarım su bardağını da kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hemen buradan kaçış yaptı. Ve hızlı bir kaçış oldu. Tezgahta hamur yoğurmayı seviyorum. Bunu her seferinde de söylüyorum. Tezgahta hamur yoğurmak gerçekten kolay oluyor. Tabii böyle istisnalar hariç. Bugün biraz kaçırdık. Evet, her yerden kaçtı bugün. Sağlık olsun. Birazdan toparlayacağız. İki elle hamura giriştik. Sert bir kıvam olacak. Kalan yarım su bardağı suyu da yavaş yavaş ekliyoruz.
Yaklaşık 5 dakika hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Şu an hazır. Tekrar buradaki borcamı aldık. Hamurumuzun üzerine kapattık. Toplamda 2 su bardağı sudan şu kadarcık su kaldı. Bazen hepsini alabiliyor, bazen de böyle kalabiliyor. Siz de ona göre ölçünüzü ayarlarsınız. Hamurumuz yeterince dinlendi. Tezgahımızda da birazcık un aldık. Artık şeklini verebiliriz. Burada çok az daha az bir şey unla hamuru yoğuracağız. Şu an hamurumuz daha da sert oldu. Çok az unla tekrar yoğurduk. Ve şöyle küçük küçük parçalar kopartıp fitil yapacağız. Evet, bayağı da sert. Çünkü zor açılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hamur uzuyor. Tekrar geri küçülüyor. Sert bir hamur olduğu için. Bu da haşlanırken güzel haşlanmasını sağlayacak. Evet, bu kadar bizim için yeterli. Hemen bir tanesini yapalım. Şu boyları da kesiyoruz. Bu şekilde kestik. Çok az un, un fazla olmasın. Şu şekilde parmağımıza geriye çekiyoruz. Oldu mu size karnıcırık. Hepsini bu şekilde yapıp geliyoruz. Hemen şöyle hızlı hızlı yapalım. Birazcık zor gibi gözükse de çok da fazla bir zorluğu yok aslında. İster bu şekilde yapın, isterseniz bir tane çatal yardımıyla şeklini verebilirsiniz. Şu şekilde bastırarak yapıyoruz. Bütün hepsinin şeklini verdik. Şu an suyumuz da kaynıyor. Direkt bunları suya göndereceğiz. Güzel bir şekilde haşlayacağız. Kaynayan suyumuza şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Karnıcırıkları bu şekilde alıp kaynayan suya gönderiyoruz. Hepsini suya ekledik. Ocağımızı son gaz açtık. Kaynamasını bekleyeceğiz. Ve bu arada ara ara karıştıracağız. Karnıcırıklar burada kaynarken biz de peynirlerimizi hazırlayabiliriz. Yemeğimizi buradaki bakır tepsiye koyacağız. Önce tabanına çok az bir şey robota çektiğimiz güvermiş peynirden ekliyoruz.
Ve biraz da çeçil peyniri doğrayacağım. Bu alt katman oldu. Biraz da üzerine gravyer rendeleyeceğiz. Alt katımız tamam. Karnıcırıklarımız kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi hepsi suyun üstüne çıktı. Bu aşamadan sonra 5-6 dakika boyunca güzel bir şekilde kaynatacağız ve ardından tepsimize çıkaracağız. Karnıcırıklar yeterince kaynadı. Artık çıkaracağız. Tepsiye alacağız. Tepsimiz burada. Sanki bizimkiler birazcık büyük oldu. Normalde küçük yaptık ama haşlanınca da biraz büyüdüğü için bizimkiler normalden biraz büyük oldu gibi. Şöyle tepsiye alıyoruz. Tabi isterseniz bunun bir farklı versiyonu da tavuklu oluyor. Onu da yapabilirsiniz. Tavuklu. Çok şahane oluyor da. Hepsini çıkarttık. Üzerinin peyniri ve tereyağı kaldı. Son olarak tereyağımız kaldı. Tavamızı ocağa aldık ve içerisine şöyle büyük bir top tereyağını ekledik. Ortalama 70-80 gram civarında. Bu da bizim için yeterli olacak. Tereyağımız erirken yemeğimizin peynirini ekleyelim. Şöyle üzerine güzelce güvermiş peynirden. Alttaki peynirler şimdiden erimeye başladı. Birazcık çeçil peyniri ve biraz da rendelenmiş gravyer. Tereyağımızı erittik ve içerisine bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ekliyorum. Sadece renk versin diye. İsteğe bağlı eklemeyebilirsiniz. Genelde birçok yerde sade yapılıyor. Sade tereyağı koyuluyor. Şu an güzelce köpürdü ve hazır. Yemeğimizle buluşturabiliriz. İşte size doyurucu nefis bir lezzet. Tabii son bir aşaması kaldı. Çok az bir şey ocağın üzerinde ısıtacağız. Ocağımızı yaktık ve yemeğimizi ocağın üzerine aldık. Çok az ısıtacağız. Sadece peynirleri eritene kadar. Yemeğimizin yanına genelde hoşaf tercih ediliyor. Hoşafla çok güzel gidiyor. Ama maalesef bugün bizde hoşaf yok. Evet, yemeğimiz geldi. Güzelce ısıttık ve peynirler çok şahane eridi. Soğutmadan tadına bakacağız. Sıra geldi tadıma. Bu güzel lezzetin tadına bakabiliriz. Peynirler gerçekten çok güzel bir şekilde erimiş. Şöyle göstereceğim. Çok az bir şey tadına baktık. Video kapalıyken hem kızım hem ben makarnadan bile güzel olmuş. Sadece tek kusurumuz hamurların birazcık büyük olması. Biraz daha küçük olsaydı daha da lezzetli olacaktı. Siz yaparken biraz daha küçük yapabilirsiniz. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Ama gerçekten güzel olmuş. Lütfen deneyin bu tarifi.
Yani büyük ve kalın olmasına rağmen hamur gayet güzel pişmiş. Böyle çok hamur gelmiyor. Sert bir kıvamda. Ben bu tepsiyi bitiririm. Ama bitirmeyeceğim. Yemeğimiz tek kelimeyle çok güzel olmuş ve de çok lezzetli. İnşallah bu güzel tarifi denersiniz. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Ardahan'a, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar. Videoyu bitirdik. İnanmayacaksınız ama ben hala yemeğe devam ediyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi kızım iki çatal aldı. Ben de tepsinin yarısını bitirmek üzereyim. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Görüşmek üzere.